Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için ıspanak yemeği yapacağım. Bunun için gerekli malzemelerimiz, ben yarım kilo kadar ıspanak aldım. Bol suda yıkadım. 15-20 dakikada sirkeli suda bekletip tekrar yıkadım. Bu çok önemli. Eminim siz de dikkat ediyorsunuzdur. 2 tane orta boy soğanım var. Domates salçam ve biber salçası ekleyeceğim. Bu çok güzel yakışıyor ıspanak yemeğine. Ve pirincim var yarım çay bardağı kadar. Şimdi yapmaya başlayalım. Ocağımızın altını açtım ve 3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ ekliyorum. İçine soğanlarımızı koyalım ve kavrulmaları için bekleyelim. Ara sıra karıştıralım. Güzelce pembeleşinceye kadar kavrulsunlar. Soğanlarımız pembeleşti. Şimdi salçamızı koyalım. Ben yarım yemek kaşığı domates salçasıyla yarım yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. Biber salçanız yoksa normal domates salçasıyla da yapabilirsiniz. Şimdi bunları güzelce tekrar soğanla salçamızı kavuralım. Salçamızın kokusu gitsin. Evet, şimdi de yıkamış olduğumuz ıspanakları içine koyalım tenceremizi. Hemen ben üstüne baharatlarımızı atacağım. Pul biberim var, karabiber, biraz da toz kırmızı biber ekledim ve tuzum var. Siz istediğiniz gibi baharatlarınızı koyabilirsiniz damak tadınıza göre. Şimdi şöyle bir karıştıralım. Ispanaklarımız biraz tencerede ölmüş. Ispanaklarımız hemen kavruldular bir dakikada. Şimdi de pirincim var. Yarım çay bardağı kadar ekliyorum. Sakın fazla pirinç eklemeyin. Bu sefer de pirinciniz çok olur, ıspanağınız az olur. Pek hoş olmaz. Ispanak daha çok olsun pirinçten. Evet, şimdi karıştıralım. Ağzını kapatalım ve biraz 2-3 dakika kadar kavrulmasını sağlayalım. 2-3 dakika kavruldular. Ben yarım su bardağı kadar da sıcak su ekliyorum.
Pirinç olduğu için pişmesine daha çok yardımcı olur suyumuz. Evet, ağzını kapatalım ve pişmelerini bekleyelim. Arada bir karıştıralım. Tekrar ağzını kapatalım. Birkaç dakika daha pişmesi yeterli. Ispanak yemeğimiz pişti. Çok da güzel görünüyor. Altını kapatalım ve yemeklerimizi kesinlikle dinlenmeden yemeyelim hanımlar. Bir 4-5 dakika, yani eğer vaktiniz varsa tabii 10-15 dakika bekletin. Daha sonra servis yapın. Yemeğimiz hazır. Şimdiden afiyet olsun. Eğer videomu beğendiyseniz abone olup yorum yazıp beğenmeyi unutmayın lütfen.